Sayın Cumhurbaşkanım, Ordu halkı ve Karadeniz bölgesi yani 8 milyon insan fındıktan geçiniyor. Şu an yeni fındık sezonuna 20 gün kaldı. Dolayısıyla bu 8 milyon insan fındıkla ilgili endişeler yaşıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, inanıyorum ve biliyorum ki bir Karadenizli olarak fındık sana anlatılmış olsa fındığa sahip çıkarsın. Ama maalesef senin milletvekillerin fındığı anlatma yerine şov yapmakla meşguller. Örneğin Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, fındık yükselince satsaydınız diyor. Halbuki bizim bölgemizde Gölköy, Aybastı, Korgan, Kumru, Akkuş gibi yörelerde fındık Eylül-Ekim ayında hasat edilir ve piyasaya ancak o zaman iner. Ama vekilimiz yükseldiğinde satsaydınız diyerek adeta milletle dalga geçiyor. Yani bilgisiz ve cehaletli bir şekilde üreticimizin hakkını savunmak yerine üreticimizi suçluyor. Bir başka milletvekiliniz Ergün Taşçı, dedelerinizin ürettiği fındıkla hala geçiniyorsunuz. Japonya bile fındık üretiyor. Bırakın artık bu işleri diyor. Giresun milletvekiliniz fındık diye bir sorun yok. Eğer olsaydı %62 Karadeniz halkı bize oy vermezdi diyerek size verilen oyu adeta fındık üreticisinin herhangi bir tepkisinin olmamasına bağlıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, fındığın sorununun çözümü çok basit. 1. Taban fiyat açıklaması yapınız. Tıpkı çayda olduğu gibi, üzümde olduğu gibi, buğdayda olduğu gibi taban fiyat açıklayarak Karadeniz üreticisini rahatlatınız. 2. TMO piyasaya girsin ve ciddi anlamda alıcı olduğunu göstersin ki fındık tekelleşmenin eline geçmesin. Aksi takdirde yeni sezonda fındık hasatının çok olacağı, ürünün fazla olacağı propagandası şimdiden başlamış olmakta. 8 liraya düşen fındığımız belki çok daha aşağılarda değer bulacaktır. Bu da Karadeniz'de her geçen gün bozulan ekonomiyi daha da bozacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, sizin fındığa acilen el atmanızı hasreten rica ediyoruz. Ordu halkının adına rica ediyoruz. Biz siyaset yapmak için bunu söylemiyoruz. Ordu halkının, Türk halkının yüzü gülsün, insanların gelir seviyesi yükselsin, milli gelirimiz artsın, bundan mutluluk duyarız. Ama maalesef Ordu'da insanların yüzü gülmüyor. Ekonomi daraldı, esnaf perişan, icra dairelerindeki Dosyalar artık 3. İcra Dairesi'nin açılmasına kadar gitti. O sebeple biz size sesleniyoruz ve sizden fındık üreticisinin meselesine çözüm üretmenizi bekliyoruz. Tekrar söylüyorum. Ne Ordu milletvekilleriniz ne de Giresun milletvekilleriniz size doğruyu anlatmıyor. Bu konuda sizi bilgilendirmiyor. Sayın Cumhurbaşkanım, tekrar söylüyorum. Ordu halkı adına fındığa sahip çıkınız. Fındık Türkiye'nin ihracattaki en büyük payı olarak çok önemli bir üründür ve geçim kaynağımızdır. Lütfen bu yeni mevsimde, yeni sezonda üreticimizi mağdur etmeyiniz diyor ve bütün Ordu halkına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.